Milletvekilleri olarak e, özellikle Ankara'nın bir marka değeri olmasıyla alakalı ve dünya başkentleriyle e, rekabet edebilir olmasıyla alakalı yoğun bir çalışma içerisindeyiz ve valimizle de, sayın valimizle, Kalkınma Ajansımızla e, çok güzel bir işbirliği içerisinde bu çalışmaları yürütüyoruz. Devletin merkezi, Cumhuriyet'in başkenti ama otuz iki milyar dolarlık da dış ticaret hacmi olan bir e, şehir e, dünya başkentleriyle rekabet etmek zorunda ve seksen bir ilimizi kendisi de dahil temsil eden bir e, ilimizden, Ankara'mızdan bahsediyoruz. Ankara'yı da yine bir hub'a dönüştürelim istiyoruz. Bu AJet boyutundaki. AJet'in zaten diğer seksen ile uçuşlarında Ankara neredeyse bir hub boyutunda. Ee, Sabiha Gökçen belki İstanbul'da bir diğer e, merkez. Ama uluslararası uçuş bizim için önemli. Özellikle Ticaret Odası, e, Sanayi Odası başkanlarımızın ve her iki <clears throat> odalarımızın, Türkiye Odaları Borsalar Birliği'nin ve meslek örgütlerimizin, iş dünyamızın ve de kamunun, devletin de ilgili bakanlıkların da sürekli dışarıyla e, yoğun iletişimi var. Bunun için İstanbul'a gitmek, gelmek ciddi bir e, sıkıntı oluyor. Ankara'dan bunu doğrudan başlatabilirsek hem e, burada ticaretin gelişmesine, hem diplomatik faaliyetlerin daha rahatlamasına, güç kazanmasına, zaten Türkiye bölgesinde ve küresel boyutta bir güce dönüşmüş boyutta. Dolayısıyla bunu da kolaylaştıracak bir e, fonksiyon olacak. E, ama diğer taraftan da Ankara'yı bir cazibe merkezine dönüştürmemizde ciddi bir fırsat sunacak şeklinde. Buradan yola çıkarak AJet'le zaten uzun zamandır Türk Hava Yolları ile görüşmelerimiz devam ediyordu. E, geldiğimiz noktada e, AJet uçuşlarını artırma kararı verdi zaten. yirmi ikiden yirmi yediye çıkarma ülke sayısını ve destinasyon olarak da çok ciddi bir artış sağlıyor. Yani biz e, evet ama yetmez diyoruz. Onun için buradayız. Ama bunu da sadece AJet veya buradan uçuş yapan diğer havayolu şirketlerimize bırakmak istemiyoruz. Yani her bir paydaşın üzerine düşeni yapmasını arzu ediyoruz. Uçuşlarla alakalı bence bugün bir milat. Bugün havayoluyla başladık. Zaten demiryollarında Ankara merkezdir. Ama bunun lojistik boyutunda da artırılarak devam etmesini istiyoruz ki deniz yollarına, ticaret boyutuna baktığımızda da hem Mersin hem Sinop'tan daha rahat erişim sağlanabilsin ki Ankara rekabetçi konumunu koruyabilsin. Dolayısıyla <clears throat> Ankara'yı cazibe merkezine dönüştürme yolunda, boyutunda çok güçlü bir çalışma içerisindeyiz biz. Siyasetçiler olarak üzerimize düşeni yapıyoruz. E, Cumhurbaşkanımız da zaten yaptığımız tüm bu çalışmalarından haberdar. E, zaman zaman e, kendilerinde e, gelişmeleri arz ediyoruz. E, hava yolunun bize verdiği Garanti şu: siz talebi oluşturun, nereye istiyorsanız biz uçuşları koyarız. Sürdürülebilir olması açısından. Dolayısıyla yine buradan da tüm Ankaralı hemşehrilerimize de buradan ben bu mesajı da iletmiş olayım. Havalimanı metrosu büyükşehirin yapması gereken bir boyutta idi, bir konu idi. E, Büyükşehir sorumluluğu alıp üzerine sorumluluğu alıp yapmayınca e, tekrardan Ulaştırma Bakanlığımız bu konuda sorumluluğu üzerine almış durumda. Şu anda projelerini tekrar gözden geçiriyorlar. Zannediyorum e, iki bin yirmi altı itibariyle metro e, çalışmaları da tamamen şimdi zaten hızlanmış durumda. E, iki yıl içerisinde de inşallah bitirilir diye, iki üç yıl içerisinde de bitirilir diye ümit ediyoruz. E, Ulaştırma Bakanımızla bu konuda çok sıkı bir işbirliği içerisindeyiz. Kendisinin de bize sözü var zaten. Cumhurbaşkanımızın da talimatı var.